My shipment is on the way. No way I'm gonna believe in that story. Oh, by the way, your friend called me yesterday. Bu ifadelerin hepsinde way kelimesini görüyorsun. Bu da bizi bugünkü videomuza getiriyor. İlk baştaki kelimemize bakalım. My shipment is on the way. Bunu bayağı Türkçe'de olduğu gibi yolda anlamında kullanabiliyorum. Yolda geliyor. Biraz daha soyut da düşünebilirsin burada. Hani hayatla ilgili belirli bir rotada olmak, yolda olmak anlamında. Felsefi bir kavramda da değerlendirebilirsin. Onun dışında ne dedik? No way. Asla, hiçbir yolda, hiçbir şekilde düşünebilirsin. Tabii cümle devrik olarak devam ediyor. Güzel. En sonunda da by the way. Bu da konuyu değiştirmek için kullanabileceğim bir ifade. Mesela bir cümle söyledin. Güzel. İkinci cümlede artık yan cümle, ana cümle farkına dikkat ediyorsun. İki cümle ile beş cümle arasında bir fark yok. Sadece bu farka dikkat etmen gerekiyor. Örnek vermek istiyorsun. For example, for instance örneklerini arttırdın. Daha fazla detay koydun. Daha güzel, daha akıcı. Ama baktın konu istediğin yere gitmiyor. Biraz değiştirmek istiyorsun. By the way, hemen bu arada deyip başka bir konuya geçebilirsin. Konuşmanın belirli bir kuralı yok. Burada senin rahatlığın, senin akıcılığın ve karşı tarafla olan diyaloğun önemli. Bu kelimeler sadece sana zaman kazandırır ve sadece seni daha akıcı hale getirir. Ama kelimeleri kullanmak yine senin elinde. Evet, bugün way kelimesiyle ilgili farklı ifadelere bakmaya çalıştık. Sen de aynı şekilde başka ifadeler biliyorsan yorumlarda yazabilirsin ve kendi cümlelerini de oluşturabilirsin. Evet, bugünlük benden bu kadar. Önümüzdeki günlerde yine görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.